Windows 7'de mikrofon ve ses ayarları nasıl yapılır? Bu videomuzun konusu bu olacak. Başlata geliyoruz. Buradan denetim masası diyoruz. Burada sese tıklıyoruz. Burada gördüğünüz gibi ses ayarlarını yapabileceğiniz bir pencere karşımıza çıktı. Burada mesela şu anki hoparlörünüzün ayarlarını değiştirebilirsiniz. Hoparlörün üzerine tıklayıp sağ alttaki özellikler derseniz buradan hoparlör özelliklerini değiştirebilirsiniz. Mesela bu geliştirmeler bilgisayarınızdaki bulunan ses kartının sürücüsüne göre değişiklik gösterecektir. Mesela buradaki ayarlar yine ses kartının desteklediği, ses kartının sürücüsünün desteklediği ayarlara göre değişiklik gösterecektir. Bunları yine size kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Gelişmişten çıkış sesinin kalitesini nasıl olacağını seçebilirsiniz. Düzeylerden düzeyi ayarlayabilirsiniz ki bunu buradan da zaten yapabiliyorsunuz sağ alttan. Mikrofon sesinin çıkıp çıkmayacağını ayarlayabilirsiniz. Yani mikrofondan konuşurken bir yandan da hoparlörden bunu duyup duymayacağınızı ayarlayabilirsiniz. Yine aynı şekilde CD sesini ayarlayabilirsiniz. Eğer sürücüsünün güncel olup olmadığını kontrol etmek istiyorsanız buradan denetleyici bilgisinden özellikler diyorsunuz. Ve buradan genel sürücü ayrıntılar, sürücüye gelip burada sürücü ayrıntıları, sürücü güncelleştir derseniz, güncel yazılımını otomatik olarak ara derseniz buradan otomatik bir şekilde yazılımı arayacaktır. Ama çoğu zaman zaten bilgisayarınızdaki sürümün güncel olduğunu söyleyecektir. Fakat siz yine de internet sitesinden sürekli kontrol etmeyi unutmayın. Mikrofon ayarlarınızı kayıt menüsü altından yapabiliyorsunuz. Burada birkaç tane daha aygıt var fakat onları şu anda kullanmıyoruz. Mikrofona tıklayıp yine aynı şekilde özellikler derseniz buradan mikrofon özelliklerini değiştirebilirsiniz. Mesela sürücüsünü değiştirmek için yine aynı yolu izleyeceksiniz. Dinle derseniz buradan yine bazı ayarları değiştirebiliyorsunuz. Düzey derseniz buradan düzeyini belirleyebiliyorsunuz mikrofonun ve mikrofon basını belirleyebiliyorsunuz. Mikrofon basını çok fazla arttırmanızı tavsiye etmiyoruz. Çünkü arka taraftaki gürültüyü de aynı şekilde arttıran bir şey olduğundan çok fazla tıslama sesi veya çok fazla arka ses duyabilirsiniz. Yine geliştirmeler bu mikrofonun, yani ses kartınızın yazılımıyla değişen özellikler burada. Mesela burada gürültü tutma diye bir özellik var. Bu mesela şu anda mikrofona konuşurken arka taraftan sesler varsa bunları almayacaktır. En azından bunu almamaya çalışacaktır.
Bunun gibi özellikleri ses kartınız ne destekliyorsa ona göre değiştirebileceksiniz. Yine gelişmişten de ses kayıt kalitesini seçebiliyorsunuz. Ses efektinden daha önceki başka bir videomuzda zaten burada ne yapabileceğinizi anlatmıştık. Yine Windows'un sesini açıp kapatabilir, başlat sesini açıp kapatabilir veya diğer ses ayarlarını buradan yapabilirsiniz.